23 Ağustos gününden herkese günaydın. Haftanın ortasındayız ve yine önemli bir gündem var karşımızda. Takvim tarafına bakacak olursak bugün sadece ABD'ye ayrılmış bir gündem var diyebiliriz. Saat 15 itibariyle ilk olarak ABD'den gelecek olan inşaat izinleri verisini takip ediyor olacağız ve buradaki beklenti önceki açıklamanın az da olsa üzerinde, yani pozitif bir beklenti olduğunu görebiliyoruz ve PMI verisine bakacak olursak 50'nin üzerinde olması beklenen bir veridir bu ve 50'nin üzerindeki önceki açıklamaya paralel beklenti olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki daha yüksek bir açıklama gerçekleşecek olursa resmi olarak bu dolar tarafında pozitif etki yaratacaktır ama tek başına yeterli bir veri değil. Ve 17 itibariyle yeni konut satışları Temmuz ayına bakılacak olursa burada da pozitif bir beklenti olduğunu görebiliyoruz ve tabii ki günü 17.30 itibariyle ham petrol stokları açıklamasıyla kapatmış olacağız takvim tarafı için. Ve ham petrol stoklarına bakılacak olursa stoklarda bir artış durumu söz konusu. Önceki açıklamanın üzerinde beklenti olması tabii ki resmi olarak beklenti dahilinde ya da beklentinin de üzerinde bir stok bilgisi açıklanacak olursa petrol tarafında bu talep görünümündeki bozulmayla birlikte satış baskısı yaratabilir. Ve haber başlıklarımıza şöyle bir geçiş yapacak olursak, ABD bankaları için düzenleme yolda. ABD'nin Federal Mevduat Sigorta Kurumu 3 yerel bankanın bu yılki iflaslarının ardından hazırlanan yeni düzenlemeleri içeren bir teklifi sunacak. Detaylarına bakacak olursak, teklif varlıkları 100 milyar dolar kadar olan bankaların batmaları halinde sermaye kayıplarını telafi etmeye yetecek büyüklükte uzun vadeli tahvil ihraç etmelerini kapsıyor. Ve tabii ki bu hafta gündemimiz Jackson Hole ile birlikte daha da yoğun olacak. Bununla birlikte hem endeks tarafında hem ons tarafında özellikle temkinli olmak lazım. Sert hareketlilikler yaşanabilir.
Ve haberimize bakacak olursak altında faizler uzun süre yüksek kalacak baskısı. Altın yatırımcıların dirençli ABD ekonomisi sebebiyle faizlerin uzun süre yüksek kalacağı yönünde pozisyon alması ve Fed Başkanı Powell'ın bu cuma yapacağı konuşmayı beklemesiyle geriledi. Detaylarına gelecek olursak spot altın ons başına 1900 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Ons altın ve bankalar arası dolar TL kuru üzerinden hesaplanan gram altına bakılacak olursa da 1665 TL seviyelerinden hala alıcı buluyor. Ve uzmanlar Powell'ın cuma günü yapacağı konuşmanın ABD'de faizlerin görünümüne ışık tutabileceğini değerlendiriyor ki zaten faiz görünümüyle alakalı bir fikrimiz olacak olursa Fed'in yapacağı hamlelerin piyasaya oluşacağı, daha doğrusu piyasa tarafına yaratacağı etkisiyle alakalı da bir en azından fikrimiz olacak ve tabii ki piyasa buna göre şekillenmeye başlayacak. O yüzden bugün ve özellikle Cuma günü Powell'ın konuşması bu bağlamda önem arz ediyor. Ve petrole bakacak olursak petrolde talep endişesi. Petrol en büyük ithalatçı ülke olan Çin'deki talebin azalmasına ilişkin endişelerin ve ABD stoklarındaki düşüşe işaret eden endüstri tarafından finanse edilen bir raporla 2 günlük düşüşün ardından yatay seyrediyor. Detaylarına bakalım. ABD ham petrolü önceki 2 günde %1.3 düştükten sonra varil başına 80 doların altında işlem gördü. Kötüleşen ekonomik aktivite ve kredi akışları Pekin'in büyüme risklerini, daha doğrusu büyüme hedeflerini riske atarken Çin'in durgun ekonomisi artık küresel emtia talebine yönelik en büyük tehdit haline geliyor. Ve son haber başlığımız Fed Başkanı'ndan enflasyon hedefi uyarısı. Bakacak olursak salı günü yapılan açıklamada Fed'in %2'lik enflasyon hedefine ulaşmadan önce bu hedefi değiştirmeyi düşünmesi durumunda güvenilirliğini kaybedebileceğini söyledi. Detaylarına bakalım. Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi Haziran ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre %3 artarak 2 yıldan uzun bir sürenin en küçük artışına işaret etmişti. Bu Fed yetkililerinin son yılların en agresif para politikası şeklinde, daha doğrusu politika sıkılaştırma kampanyasına giriştiği geçen yılki %7 seviyesinden daha düşük durumda. Ve teknik grafiklerimize geçiş yapacak olursak Eurodolar 4 saatlik grafiğimizde yine başlangıcımızı yapıyoruz ve burada daha önce takip ettiğimiz yapı iki bölge arasında sıkışmaya devam ediyor. Daha önce beklediğimiz şekilde hamleyi gerçekleştirdikten sonra bölgenin hala altında iki tane önemli bölgenin arasında sıkışmış durumda olduğunu görebiliyoruz ve 1.0950'nin üzerinde fiyatlama olması halinde 1.11'lere doğru bir yükseliş hamlesi görebiliriz. Ancak 1.0835'in ihlal edilmesiyle birlikte bu satışın gün içi ve orta vadeye yayılarak daha da derinleşme ihtimali olması sebebiyle 1.0658'leri takip edebileceğiz. Ve sterlin dolara bakacak olursak euro dolardaki paralellik aslında burada da devam ediyor ve geniş bir şöyle açıdan baktığımızda aslında sterlin dolarda çok önemli bir yatay desteğin ihlal edilmiş olduğunu söylemiştik ve bu ihlal özellikle güçlü bir rally bölgesinin altında önemli bir zaman harcayarak oluşturduğu daha doğrusu konsolide bölgenin hala içinde hapsolmuş durumda. Ve 1.2810 üzerinde alıcılar tekrar devreye girerek 1.30'lara doğru bir yükseliş hamlesi gerçekleştirebilir. Ancak bu olana dek beklenti ve görüntü hala negatif. Ve USD Japon Yeni. USD Japon Yeni tarafındaki bu görseli uzun süredir takip ediyoruz ve USD Japon Yeni bunu yılda birkaç sefer yapar ve beklenen seviyelerden düşüş gelmesi yanı sıra, daha doğrusu gelmediği gibi çok daha uzun bir yükselişle veya düşüşle birlikte pozisyonlar devam ettiğini bize gösteriyor. Şu anki görüntü 145.071 ve 144.170'in üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif görüntüyü koruyacak. Ancak hep dediğimiz gibi burada aslında çok önemli bir yükseliş hareketinin olduğunu görebiliyoruz orta vade grafikte, ancak göstergeler bunun tam tersini işaret ediyor. Yani burada ciddi anlamda bir sıkışma, bir kar satışına gebe durumu söz konusu, ancak bunu daha önce USD Japon Yeni defalarca gerçekleştirdiği için bu uyumsuzluğun daha ne kadar sürebileceği konusunda tam bir görüntü bize vermiyor. Ancak beklentimiz orta vadede 146.813 teması gerçekleşmeden önce bir kar satışı teknik olarak oluşabileceği yönünde. Ama tabii ki gündem ve bu haftanın takvim tarafı buradaki şekillenmeyi de sağlayacak olan en önemli durum olacak. Ve DAX grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte DAX'ta da aslında beklenti bu bölgenin altında kalmaya devam ettiği sürece negatife dönüşün başlayabileceğiydi veya devam edebileceği şeklindeydi. Ve son destek bölgesi tepki verdikten sonra direnç bölgesine kadar yükseliş gerçekleşti. Ancak henüz bölgenin üzerinde bir yükseliş yok. Burayı geçme niyetiyle bir yükseliş yapma sevdası içinde olduğunu görebiliyoruz. Ancak dediğimiz gibi defalarca geçilemeyen bir bölge ve bu bölge üzerinde kapanış olmasıyla birlikte alan artık destek görevi görecektir ve o zaman daha pozitif bir görüntü elde edebiliriz. Ancak mevcut gündemi de hesaba katmamız gerekiyor. Bakılacak olursa yatay direnç hattı üzerinde kapanış ve retest hareketi gerçekleştirilmiş, ancak bu bölgenin altında kaldığımız sürece hatta 15.963'lerde çok önemli olacak, aşılması durumunda bölge altında negatif görüntüyü devam ettirecek diyebiliriz.
Ve ons. Ons tarafına bakacak olursak onstaki uzun bir serüven aslında düşüş yönlü takip ettiğimiz tüm hedefler gerçekleştirilmişti ve son olarak 4 saatlik grafikte burada dikkatimizi çeken bir destek bölgesi bıraktı. Ardından derin bir test hareketiyle bu hareket, daha doğrusu bu hamle ilk olarak destek görevi gören önceki desteğin direnç olarak çalışma durumundan dolayı 1905'i test etti. 1905'in üzerinde 1915, 15'in üzerinde ise 31 seviyesine kadar yükseliş yönlü hedefler takip edilebilir. Ancak tek başına teknik tarafıyla onsu hareket ettirmemiz tabii ki mümkün değil. Özellikle bu hafta ons tarafıyla ilgili, daha doğrusu hem Powell hem de para politikasıyla alakalı, faizlerle alakalı bir bilgi arayışı içinde olacağımız için şu ana kadar Fed yetkilileri tarafından gerçekleştirilen açıklamalara paralel bir konuşma gerçekleşmesi halinde Fed'in faizleri bir süre daha en azından sabit tutabileceği, düşüş yönlü bir beklenti içerisinde olunmaması gerektiği konusunda bir algı oluşacak olursa tabii ki ons tarafında bu baskı satışa doğru devam edebilir. Çünkü haftalık uzun vade grafikte burada aslında bir trend dönüş onayı 2 haftalık kapanışla birlikte gerçekleştirilmiş görünmekte. Haftalık olarak da bakılacak olursa burada önemli bir bölge mevcut. Tabii ki bu da 1925 seviyelerine denk gelen bir başlangıcı var ve bu seviyeye de bakacak olursak tam olarak bizim trend değişimine sebep olan en önemli destek direnç dönüşüm bölgesine denk geliyor olması onsun yükseliş yönlü bir tepki alması durumunda bu bölgeyi çok daha yakından takip etmemiz gerektiğini gösteriyor. Ons grafiğimizden hemen sonra petrol. Petrole bakacak olursak 4 saatlik grafikte petroldeki beklentimiz neydi? Bu bölge yatay destek ihlaliyle birlikte çalışacak olursa, bölge üzerinde fiyatlama gerçekleşmeyecek olursa 83.28'lere doğru <clears throat> pardon 83.28'lere doğru bu hareketin yavaş yavaş gevşeyebileceği şeklindeydi ve hedefimize neredeyse ulaştı diyebiliriz. Eğer 83.28'in altında fiyatlama devam edecek olursa hemen önümüzde 80.89 ve 79.98 ile potansiyel bir destek bölgesi bizi karşılayacak. Ancak bunlar olmadan önce eğer yeni bir yükseliş gelir ve bölge üzeri fiyatlama gerçekleşecek olursa fiyatın 90 dolarlara kadar ulaşma durumu söz konusu olacak tabii ki. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'ta farklı bir grafikten artık ikinci grafiğimizden takip etmeye devam ediyoruz. Ve Burada daha önceki beklentilerimiz bu noktalardan itibaren düşüş yönlü hedefe doğru ulaşmasıydı ve tam olarak hedefine ulaştı diyebiliriz. Ve şu anki görüntü fiyatlamanın en azından minimum düzeltmesini yapmış olduğunu gösteriyor ve buradan ilk tepkiyi almış. Aynı zamanda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve hatta beşinci temas durumu şu an itibariyle söz konusu olabilir. Eğer bölgenin üzerinde güçlü bir breakout mumu görüp kapanışı da gerçekleştiremeyecek olursa tekrar satış baskısı alması, ya daha doğrusu başka bir seçeneği kalmıyor. Ancak bunu tersine çevirecek bir hamleyle birlikte eğer yükseliş gerçekleşecek olursa bu sefer takibimiz satış tarafından çıkıp farklı bir şekle evrilebilir. O yüzden bölge üzerinde kapanışla birlikte bu senaryoyu takip edebiliriz. Bölge üzeri kapanış olmazsa eğer tekrar satış yönlü bir tepkiyle fiyatlamanın TV'ye göre 14.712'lere kadar geri çekilme durumu söz konusu olacaktır. Nasdaq'tan sonra DXY tarafına da şöyle bir göz atalım. DXY'deki pozitif seyir hala devam ediyor. Haftalık olarak bölge üzerinde kapanış olursa 103.572 ilk hedeflerimizdendi ve bunu karşıladı. Eğer bu pozitif görüntü devam edecek olursa hemen üzerimizde 104.500'lük daha sonraki bir, daha doğrusu daha önemli bir direnç bölgesi mevcut ve 103.013 itibariyle 103.188 bölgesi yeni yükseliş için önemli bir bölge olarak karşımızda duruyor. Çünkü hem 3. temas bölgesi hem bir price action rally bölgesi, olası bir yükselişle birlikte buradan bu hareket takip edilebilir. Tabii ki bunun böyle gerçekleşecek olmasıyla birlikte dolardaki pozitif hamlede, pozitif görüntüde güçlenecektir. Bu da tabii ki domino etkisi dolara karşı olan tüm ürünlerde satış baskısını da beraberinde getirebilir. Teknik ve temel eğer bu hafta itibariyle birbiriyle örtüşecek olursa önemli değişimler yaşanabilir. Tabii ki bu tarz önemli değişimler yaşanacaksa da piyasa yapıcılar bunu küçük yatırımcıya gümüş tepsiyle sunmayacaktır. O yüzden macera aramak yerine sakin sularda yüzmeyi tercih ediyorum. Evet, önemli bir haftadayız demiştik. Haftanın ortası itibariyle bugün ABD'ye ayrılan verileri takip ediyor olacağız ve haftanın geri kalanı tamamıyla artık Fed tarafından ve Powell'ın yapacağı söylemlerle birlikte piyasaya şekil vermeye devam edecek. Umarım güzel bir hafta kapanışı olur hepimiz için. Bu haftayı da sağlıklı bir şekilde atlatıp önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz elbette. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar.